Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Wild Rift'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bir ping konusuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Önceki videolarda çünkü sık sık pingimin güzel olduğuna dair e, yorumlar ve pingimin kaç olduğuna dair yine aynı şekilde yorumlarda sorulara rastladım. Hemen buradan da göstereyim. Benim genelde pingim zaten yüz elli iki yüz arası oluyor. iki yüzün üzerine çıkınca kırmızı, yüzün altına inince yeşil oluyor sanıyorum. Ee, yeşil olduğunu görmüşsünüzdür bazen. O birazcık saatle alakalı, şansla alakalı. Şu anda bayağı yüksek bir pingim var. Tabii muhtemelen sizin pinginize göre çok daha iyidir. Çünkü iki yüzle, üç yüzle, dört yüzle, beş yüzle oynayanları duydum. Ee, yorumlarda bahsediyordunuz. Fakat tabii benimki sizinkine göre iyi olsa da Japonya'da, Singapur'da yaşayan bir insana göre benim de pingim yine yüksek. Onlar çünkü elli ile altmış ile yirmi ile on beş ile oynayanlar vardır muhtemelen. Bugün e, yine biz bakalım nasıl nasıl şeyler olacak. Zaten uyarı da geldi. Diyor ki senin pingin çok yüksek. Ne kendini yalan et ne takımını yalan et. Öyle bir şey demiyor ama neyse. E, sonuç olarak arkadaşlar pingim o kadar iyi değil yani. Hani bazı arkadaşlar imreniyorum tarzı yorumlarda da bulunmuş ama yani o kadar e, göreceli tabii. Yine size göre dediğim gibi iyi ama e, bakalım. Niye durdu? Elim mi değdi benim? Tekrardan bir karşılaşma yaratalım. E, aklımda üç tane, dört, dört tane şampiyon var. Oynayabileceğim artık hangisi kalırsa. E, hatta beş de diyebilirim. altı da diyebilirim. Daha aslında üç tane A D C, bir top, bir tane ormancı, bir tane yüz koridor, bir tane de destek. Mid gelirse ne oynayabileceğimi bilmiyorum. Çünkü mid çok fazla şampiyon yok. Ahri var. Annie var ama Annie'yi hiç oynamadım. Annie'yi hiç oynayasım da yok. Bakalım, umuyorum kazanırız ya. Şu bayağı bir kaz kaybetme serisine bağladım. Şu anda silver, e, gümüş birim. Altın dörde çıkmıştım dün akşam fakat ardından dört tane karşılaşma arka arkaya kaybettim. iki tanesi gereksiz luck sportlar yüzünden masa üstünde oynanabilir ama bence burada olmuyor ya. dört tane skill'im var. dörde skill shot. Q, W, E, ulti her şeyi. Yani o kadar zorlanıyorsun ki almayın lütfen. Millete de tabii bedavadan veriyorlar oyunun başında. O yüzden herkes de bir şey olmayınca Lux alıyor ama özellikle karşı tarafta Blitzcrank çektiyse. Bana ne kaldı? Bana ormancı kalmasın. Bana A D C kalırsa güzel olur. Peki madem öyle o zaman ben gidem Garen alam, ne yapalım? Garen videosu da henüz yok. Yukarıda yukarıda Nasus var karşımızda. Ee, ben çok fazla zorlanacağım sanmıyorum Nasus'a karşı. Eğer çok fazla da bir gank yemezsek en azından hani ona çok fazla farm yaptırmadan, yani en azından yapacaktır tabii adam ama elimden geldiği kadar biraz hasar vererek karşısında durmak istiyorum. Tank lazım diyor da ben neyim? Patates miyim ben? Full A D gidiyor. Genelde zaten insanlar full A D oynuyor. A D C nerede abi?
A D C, A D C yok. O zaman A D C geliyor. Abi bu ne? Biri ben mid gideceğim diyor. Öbürü ben Baron lane'ine gideceğim diyor.
Are you the hunter or the prey?
Garip garip şeyler oluyor. Artık kim gelirse yanıma, Blitzcrank gelirse ben daha mutlu olurum. Ee, benim düşüncem işte Akali yukarı gider, Seraphine belki şeye gelir ama Nasus'un karşısına kim giderse gitsin biraz sıkıntı yaşayacakmış gibi geliyor. Belki ben bir Vayne alıp oraya gidebilirim ama o zaman A D C kim olacaktı aşağıda? Bilmiyorum. Seraphine güzel şampiyon. Yanımda olduğunda benim güven duyduğum şampiyonlardan bir tanesi. Biri işte genelde e, Blitzcrank oluyor. Seviyorum yanımda olduğunda. Seraphine oluyor. Bir de şey e, Nami. Nami yine aynı şekilde güzel olan şeylerden bir tanesi. Dediğim gibi arka arkaya dört karşılaşma kaybettim. Moralim biraz bozuk. Umuyorum tekrardan bir galibiyet serisine bağlarım. E, ben altına çıkabileceğimi tekrardan kolaylıkla düşünüyorum. Kolaylıkla dedim hani bu karşılaşma öbür karşılaşma değil de hani birkaç gün içerisinde tekrar çıkarım. Plata doğru da bir yollanacağım ama ondan sonra ne olur bilemiyorum. Bir yerlerde artık e, sıkıntı yaşayabilirim. Hani genelde oyunlarım yedi üç, sekiz dört falan oynuyor.
You are on the mirrored side of the map.
Böyle kusursuz olmuyor ama genelde rakibe üstünlük sağlayabiliyorum.
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Şöyle başlıyorum. Q'ya vereceğim. Şu tarafa doğru.
When memories fade and darkness surrounds you, find the strength inside.
Garip bir takımız. Umuyorum çok büyük sorunlar yaşamayız. Karşıda Lux var.
Minions have spawned.
I see you. You're the hunted. I like it here. I just might stay.
Güzel hasar. Güzel hasar. İyi, benden de yine fena değil hasar. Çok güzel hasar var ya bunun.
Exploit
Şu minyonları kaçırmazsam çok daha mutlu olacağım.
Middle turret is under attack.
Bir W'ye verme ihtimalim çok yüksek gibi. Tüh. Tüh tüh tüh, yetişemedim ya. İki olmak üzereyiz.
Fear me. It's a good day for a hunt.
O bana tutturdu, ben ona tutturdum. Biraz burada kuleleri yem etmek istiyorum. Güzel hasar. Oy.
Monsters are everywhere.
Aa, çok da itmesek mi acaba?
You're the hunted. It's a good day for a hunt.
Şu arabayı kaçırmazsam. Aa, o da yetişecekti. Hasarda fena değiliz de bunun sonunu getirebilecek miyiz acaba?
You're nothing.
Exploit their weakness.
Middle turret is under attack.
Peki. Şuradan şeyleri yiyebilirdi aslında. Şu şeyleri yiyebilir.
On my way.
Onlardan sonra manasını doldurup tekrardan gelebilir ama tabii dener mi öyle şeyler bilmiyorum.
Fear me.
Engage.
I need to gather my strength.
O geliyorum ben de.
Middle turret is under attack. On my way. On my way.
It's a good day for a hunt.
On my way.
I need to gather my strength.
Gereksiz zaman kaybı oldu bana ya.
Enemy slain.
Neyse bir sıfır. Aşağıdan bir kill geldi. Öncelikle şunu alalım. Bunun yanına bir de ayakkabı alacağım. Çünkü o parayı beklemek istemiyorum. Aslında beklesek de olurmuş da.
Exploit their weakness.
Neyse ayakkabı da elbet bir şekilde yardım eder. Oyunun sonuna kadar artık ayakkabıyı yükseltmeye ihtiyacı duymayabiliriz. Ben bir E'ye basayım, yaklaşayım. Şöyle bir para durumumuza bakalım. Ben iki bin yüz kasmışım.
Top turret is under attack.
Rakip de iki bin yüz kasmış. Burada birkaç tane item var.
Let's see what you're made of.
Danger. Danger. Middle turret is under attack.
Hasarım şu anlarda çok aşırı düşük. Bir süre böyle idare etmemiz lazım.
Exploit their weakness.
Belki de... Oy.
My song is yours.
Karşının normal kim?
On my way.
Peki ben gidip şuradan bir şey yapacağım.
On my way.
Dikkat et.
Retreat.
It's a good day for a hunt.
Şunu bir yiyeyim de. Tamam, canım yine full neredeyse. Oy.
You have been slain. Ally slain.
Niye orada durursun ki?
Top turret is under attack.
Ah be, ah be, ah be adamım. Üç kişiye de farklı farklı skill'ler attın.
The dragon has spawned.
Sana da helal olsun koca yürekli,
Exploit their weakness.
Enemy slain.
koca yürekli adam. Üçünü birden kesebilirdi de üç, bir tane alabildi. Ya orada daha iyi işler çıkarabilirdi. Orada bir tane önce adamın yumruğunu benim üzerimden geçince stunlandım. Sonra bir Lux beni stunladı. O ara zaten ee, patates ettiler beni. Çok güzel.
Enemy slain. Middle turret is under retreat from the enemy champion.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölür diye düşündü herhalde de. Ben de çok girmek istemedim için onu normal keser, sonra ultisini atmamıştır. Gelir bir de beni keser. Çok başımıza gelmiştir.
I return stronger than I left.
Şunu alalım da.
Monsters are everywhere.
Peki. Geldik.
Ally slain.
Heh.
On my way.
I like it here. I just might stay.
Şimdilik fena değil. Gittikçe de güçleneceğiz. Tabi Ezreal.
Killing spree.
Şu anda baktığınızda bana sorarsanız Ezreal şu andaki en iyi A D C.
My song is yours.
Çok fazla vurabiliyor.
You've all been a wonderful audience. Thank you. You're the hunters.
Engage.
Üzerime gelebilirler.
Monsters are everywhere. It's a good day for a hunt.
The Rift Herald has spawned.
Fear me.
Engage.
My song is yours.
Middle turret danger.
Z geliyor, Z geliyor.
Danger.
O Z, Z gelmiyor. Dünya olarak geliyorlar yani.
I return stronger than I left.
Neyse biz buralarda duralım da oradan yakalansam kötü olurdu.
Middle turret is under attack.
Come on, let's go.
Zorlama kanka, zorlama. Dört kişiler.
On my way. Slain. On my way.
Exploit their weakness.
En azından flash'ını aldık.
Middle turret is under attack. First turret destroyed.
Çok iyi.
You have slain an enemy.
Tamam, bu kaybettik ama olur olur, geldim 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 geldim.
I return stronger than I left.
Ally slain. Shut down.
Ah be abim, ah be abim, hiçbiri mi alınmaz ya, bu nedir?
Monsters are everywhere.
Tüh be, tüh be, tüh be.
Ally slain. Retreat.
Neyse, iyi olaylar yaptık ama keşke oradan birkaç tane kill alabilseydik.
Exploit their weakness.
Özellikle ben alabilseydim çok daha fazla sevinirdim.
You've all been a wonderful audience.
Fena param yok.
Middle turret is under attack.
Ben bir buradan bir geri döneceğim.
I need to gather my strength.
On my way.
I return.
Slain.
Oh ama yani. Oh yani. Yeter artık, çıkın şuradan. Um, Manamune'den önce sanki şunu bitirmek çok daha hayırlıymış gibi geldi. Çünkü daha yedi yüz, yedi yüz küsüre ulaşmadı. Çok güzel. Helal. Onu da alırsınız. Alırsınız hadi.
Your turn to shine.
Enemy slain.
Çok güzel, çok güzel. Ben yokken
Double kill.
I like it here.
almış olsanız da her şeyi.
Stay.
Top turret is under attack.
Şuradan şuna girseniz sanki.
On my way. On my way.
Sanki oradan bir ejderha çıkarsak çok güzel olmaz mı? Bir ejderha zorlasak.
On my way.
Is yours.
On my way.
Monsters are everywhere.
My song is yours.
Enemy turret destroyed.
Peki.
Ally slain.
Ejderha, ejderha, hadi
I
Bottom turret on my
ejderha.
like it here.
way.
I just might stay.
Alamaz mıyız gerçekten?
Bottom turret is under attack.
Abi zorlamayalım. Yine patates olan ben olacağım.
Bottom turret is under attack.
Akali kankim çık oradan.
Come on, let's go.
Yine patates olan dediğim gibi ben oldum herhalde.
Monsters are everywhere.
You have slain an enemy. Bottom turret is under attack. Turret lost.
Girmek istemiyorum şu anda. Sakin. Ultimle. Daha Zed geldi.
It's a good day for a hunt.
Ultimi hala saklıyorum. Alabiliriz orada.
Enemy slain.
Hiç gerek yok. Çok çok hasar yedim orada. Beni görmüş olabilir. Zed orada şey yapabilir. O yüzden ben buradaki turtaları harcayacağım.
I like it here. I just might stay.
Zed'in canı da çok şey değil. Arkadan mı gelsem ya gitsem?
Enemy slain. Ally slain. Ally slain.
Ne yapıyor adam?
Baron Nashor has spawned.
Ya biliyorum ya. Ben daha bunu daha bu videonun ortasına dedim değil mi? Adam herkesi normal keser, gelir sana ulti atar.
Enemy killing spree. Enemy slain. Shut down.
O yüzden Zed'in yanına yaklaşmayacaksın yani ama işte burada bayağı bir kill verdik.
Ally slain.
Gereksiz gereksiz. Ben iki üç iki gidiyorum. Ee, burada kritiktense şunu almak daha mantıklı.
Turret is under attack.
Sonuçta ne kadar fazla atak yapabilirsem şeyi o kadar fazla kullanabilirim.
Top turret is under attack.
Mahvolmuş kralın kılıcını.
Turret lost.
Z dörde iki. Q'mu geliştireceğim. Takım olarak kötü durumda değiliz.
I return stronger than I left.
Çok daha iyi olabilirdik. Ucu ucuna kaçan çok fazla kill oldu. Ben orada biraz açgözlülük yaptım. Ne yapalım orada?
Fear me.
The enemy team has slain the dragon.
O ejderi sabahtan beri diyorum girelim alalım.
Monsters are everywhere.
Yok, niye alalım ki ejderi? Ne yapacaksın ki ejderi?
On my way. Turret is under attack.
Çeyizine mi saklayacaksın?
Turret lost.
You're nothing.
Enemy slain.
Exploit their weakness.
Double kill. Attack this champion. Killing spree.
Ona yetişemeyiz orada. Bizim takımda da hasar sıkıntısı olacak oyunun sonunda. Karşıda işte Nasus'lar, şunlar, Ezreal'lar falan var ve bizde mid
I return stronger than I left.
Enemy turret destroyed.
olarak şey var yani. Blitzcrank var. Alabilir miyiz acaba?
On my way.
Fear me.
On my way. Enemy turret destroyed.
Çok güzel. Zorlamayalım.
Attack this champion.
I like it here.
Attack this champion.
I just might stay.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
On my way.
Bastım ayakkabıya da. Hadi koşa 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 gidiyoruz. Bulabilecek miyiz bakalım orada Nasus'u falan.
You're nothing. It's a good day for a hunt.
You have slain an enemy. Middle turret is under
My song is yours.
You're the hunter. Exploit their weakness.
Double time.
You have slain an enemy.
Baron'a mı girsek diyeceğim de Baron'a girmek çok tehlikeli olabilir.
Retreat.
Zed burada yok, o yüzden biraz şey yapabiliriz. Ben burada şey gideceğim ya. İttirme amaçlı ama bizim takım hala yardırıyor.
Enemy slain.
Umuyorum kill vermiyoruzdur.
I like it here. I just might stay.
Zed yok hiçbir yerde. Ben buradan bir grup daha alacağım.
Top turret is under attack.
Aşağı kuleyi alabiliriz. Oy oy, G G'yiz galiba biz.
Retreat.
Biz galiba G G'yiz ha. Neyse. Şu an herkes geri çekildi.
I need to gather my strength.
İyi, fena değil. on dokuz on bir, dört üç beş idare eder. dokuz tane e, kill'de bir payım var. Şimdi şunu alacağım ben. Ondan sonra şu, sonra bir de şunu aldık. Şimdi neye doğru gidelim? Öncelikle hasarımı arttırmak istiyorum ki hasarımı arttırsam kill alma şansım fazla olur.
I like it here. I just might stay.
Takıma yararım olur ama bir yerde tabii ben ne alacağım? Ee, ölünce dirilme.
Let's see what you're made of.
Kırmızıyı almak istiyorum ama bizim şey öldü galiba ya. Onu alırlar mı orada acaba?
Exploit their weakness.
Ally slain.
Öldü bile.
Bir yerde beklesek mi acaba şunları? Ah, gelirler mi ki bize? Gelmiyorlar.
I like it here. I just might stay.
Çekersen.
Retreat.
Kanka sakin. Oy. G G miyiz orada ha? Geliyorum da çok kalabalıklar.
Ally slain.
Geliyorum da çok kalabalıklar ya.
Shut down.
It's a good day for a hunt.
Ally slain.
Onu da yediler orada. Ne yapıyorsunuz ki yani? Niye böyle şeyler yaparsınız ki? E, iyi gidiyor işte oyun. Ejder alacağız. Biraz zorlayın sadece.
Engage.
Benim hatam falan. Yeah, yeah, tabii senin hatan. Yandan falan gelmez herhalde.
I like it here. I just might stay.
You are on a killing spree.
İyi kill aldım da orada geliyor şey patates.
The dragon has spawned.
Ejderi vereceğiz ya. O değil de.
I return stronger than I left.
On my way.
Umuyorum ejdere mejdere bir şey yapmazlar. Oraya gidecek şeyim yok. Korumak lazım orayı. Bu ejder önemli.
On my way.
Benim için çok önemli.
On my way.
Buradan gidersen patates edebilirler. Totemlediler orayı.
I like it here. I just might stay. You're the hunter.
Enemy on my way.
Çok güzel. Çok çok iyi. O zaman direkt al. Harika ya. Herhalde orada totemleri falan vardı.
Exploit them.
Your team has slain the dragon.
Çok güzel. Onu da neredeyse kaybediyorduk ama benim burada item falan almam lazım ama burada itebileceğimizi düşünüyorum. Hatta ben baron da alabileceğimizi düşünüyorum ama ona şey yaparlar mı emin değilim.
You're nothing.
İteceğiz.
I return stronger than I left.
Minyonların ölmesine izin vermezsek alırız.
Enemy slain.
Minyonlar geldi.
Fear me.
Önce kule.
Enemy turret destroyed.
It's a good day for a hunt.
My song is yours.
Retreat.
Bir oyunu bitirebilir miyiz?
Slain. Enemy double kill. Retreat. Slain.
Allah Allah.
Retreat. Triple kill.
Kekko.
Enemy killing spree.
Thanks for listening.
Kekko seni.
You are unstoppable.
Kanka ben Unstoppable'ım ama Unstoppable'ım ama yani.
I like it. I just might stay.
Ben de bu adam beni kesebilir mi? Kesebilir.
It's a good day for a hunt.
Ne kadar uzakta savaşırsak Zed'le o kadar iyi.
Enemy rampage.
Yani denedim ama
Shut down.
dedim belki bir ihtimal hani o kadar hasar vururum, belki kritik mritik vururum.
Bottom turret is under attack.
Olmadı, yemedi arkadaşlar. Bütün her şeyi yedim zaten orada. Ki skill'lerini atmasına rağmen yani kaçma skill'ini attı, yakalama skill'ini attı, şunu bunu yaptı. Olmadı. Takımı suçlayacak halim yok ama orada artık zorlamamaları lazım. Bir yerden açtın, ulaşamıyorsun işte o kadar kolay. Dön orada baron yap. Adam uğraşsın onunla. Ya da git sol kuleyi al, sağ kuleyi al. Ya benim görev bilincim hiç yok, anlamıyorum ne zaman görev yapacağım, ya da insanlar anlamıyor. Böyle bir oyun bitirme telaşındalarken oyunu satıyorlar.
On my way.
on dört saniyem var.
On my way.
Sakin olun.
Retreat.
Burada var mı? Şunu alalım. Abi ben yokum orada. Bekleyin.
I return stronger than I left.
Bottom turret is under attack. Retreat.
Allah Allah. Bizim takım yine G G.
Bottom turret is under attack.
Ölmediler ama.
It's a good day for a hunt.
Ölecekler muhtemelen.
Let's see what you're made of.
Enemy slain. Enemy is unstoppable. You have slain an enemy.
Ultiyle girmek istemiyorum. Orada daha neler neler var çünkü.
Found your weakness. I return stronger than I left. You're nothing.
Tehlikeli şeyler ya. Girme girme girme.
Retreat. On my way.
Bunu da alamayız ama.
Attack Baron.
Monsters are everywhere.
İki kişiye iki kişi öyle. üç ve üç. üç ve üç onlar da alabilir. Biz de alabiliriz. Baron çok riskli.
Retreat.
Baron çok riskli. Burada yapamayız.
Ally slain.
Exploit their weakness.
Adam full can neredeyse. Ben bir base yapacağım mecburen. Aa, burada bunu almayacağım.
Middle turret is under attack.
Muhtemelen son ayakkabıyı ben şeye dönüştüreceğim.
Turret lost.
O bin altınlık e, neydi o e, büyücü şey var ya olduğunuz yerde Zhonya.
Monsters are everywhere.
Zhonya alacağım herhalde. Çünkü öyle büyük bir kitle kontrolü var tabi ama yani öyle efsane şeyler yok. Geliyorum geliyorum geliyorum.
It's a good day for a hunt.
The Elder Dragon has spawned.
İyi, çok güzel. Güzel boşluk bulduk, aldık bunu. Kaybetmezsek.
Your team has slain Baron Nashor.
Geldim.
Enemy turret destroyed.
Monsters are everywhere.
Harika.
Enemy slain. On my way.
Let's see what you're made of.
Ultiyi attım ama umuyorum hata yapmamışımdır.
Enemy turret destroyed.
Girebilir miyiz? Girebiliriz. Alabiliriz.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
Oo.
Good day for a hunt.
Enemy engaged. On my way.
You're the hunted.
Ölmedin sen.
Slain.
Exploit their weakness.
Oh, kazandık Allah'ım ya Rabbim. Nelerden nelerden döndü de. Orada en büyük hatayı orada kadimi almaya çalışırlarken bizim buradan açık açık girmemize izin vermeleri oldu. Oradan vurulan tabii birkaç e, normal hasar bile çok fazla etkiledi. Şimdi ben buradan bir tane daha galibiyet alsam tekrardan altın için serilere girecekmişim. Öyle diyor. Bakalım. Kime verelim? Kim iyi oynadı? Ya ben Seraphim'e vereceğim. Diğerlerine vermeyeceğim. Ee, günün ilk galibiyetini almışız. M V P ben olmuşum. kırk bin hasar vurmuşum. Rakipte ise en yakın vuran yirmi altı binle şey varmış. Çok güzel hasar vurmuşum. En fazla hasar yiyen de bizim takımda neredeyse yine benmişim. Ee, güzel oyundu. Ya güzel oyun değildi açıkçası. Hani benim için öyle biraz stres olduğum bir oyundu. Takım ne, hangi liglere çıkmam lazım bilmiyorum. Bu şey, bu küçük küçük hatalar yapılmasın diye işte ne bileyim işte açmışsın orayı dön, zorlama, şey yap işte ne bileyim barona dön falan filan. Rakip de aynı hatayı yaptı tabii ama neyse, bu videolukta bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine ne oynamak istediğimi lütfen yazın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.